Evet, bu koca koca kitapları gördüğünüzde acaba neresi aklınıza geliyor? Benim aklıma hemen hukuk fakültesi geliyor. Hep alışmışızdır koca koca kitaplar. Bunları elde taşımak zor. Bir de bunları kafada taşımak lazım. Tabii ki bunda da bitmiyor. Bir de elimde insan hakları evrensel bildirgesi var. Tabii bunların hepsini üstlenmemiz lazım. Ama sadece bu şekilde değil, bir de kafamıza yazmamız lazım. Şimdi onun yöntemini öğrenmek için Yakın Doğu Üniversitesi Hukuk Fakültesine adım atıyoruz. Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Bu kez gençlerin çok teveccüh ettiği bir bölümü, hukuku konuşacağız. Kimle konuşacağız? Yakın Doğu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin dekanı Profesör Doktor Sayın Yıldırım Uluer hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Siz hoş geldiniz.
Hep böyle hani adalet saraylarında gördüğümüz bir söz vardır. Adalet mülkün temelidir.
Evet.
Oradaki mülk ne anlama geliyor?
Devlet. Devlet anlamına geliyor.
Devlet. Devletin temelidir.
Yani şeyde, bu ortaçağ şeyinde, anlayışında hükümdar mülkü, yani o ülke hükümdarın mülkü sayılıyor. Mülkün temeli de adalet olsun. O bir temenni. Hem temenni hem öğüttür şeye, hükümdara.
Peki o öğüt sadece bizde mi gözükür yoksa hukukun uluslararası bir şeyi midir o? Öğütü müdür?
<laughs> Uluslararası ama bu biraz da şey, İslami anlayış olduğu için bizde gözüküyor.
Bizde gözüküyor. Peki gençler niye bu kadar hukuka teveccüh gösteriyor?
Bizde gözüküyor.
Çok meraklılar, çok istiyorlar. Bütün hukuk fakülteleri bildiğim kadarıyla hepsi de doluyor. Değil mi?
Evet, evet.
Peki nedir bu? Sizin zamanınızda da mesela öğrenciliğinizde de böyle miydi?
Evet, hep böyleydi.
Hep böyleydi.
Hep böyleydi. Bir kere şimdi hukuk aslında bir toplum düzeni de ne de şey yapıyor. Yani hukuku bilirseniz topluma aklınız eriyor.
Hı hı.
O iyi bir şey. Bir de mezuniyetten sonra iyi bir meslek imkanı veriyor.
Peki iş garantisini beraberinde o isim getiriyor mu gerçekten?
O iş garantisi dediğiniz aslında Şu günkü günde bir, yani eğer avukatlık yapmak istiyorsa serbest piyasa.
Evet.
Yok o devletin şeyine girecekse, yani yargıç olacaksa o sınavla, ama yani hukuk diploması şart tabii.
Sınavla. Ama özel sektör olduğu zaman, avukatlık olduğu zaman iş bilenin kılıç kuşananın.
Evet, evet. Yani öyle hakikaten.
Değil mi? Yani iyi olma her şeyin yolu aynı aslında.
Evet, evet.
Peki bütün hukuk fakülteleri, dekanları veya hukuk fakültelerinin idarecileri hep der ki en iyi biziz. <laughs> Peki hukukta söz savunmanın olduğu zaman en iyi bizizin tarifi, savunması nedir?
Şu olabilir, yani bir fakülteyi yapar, yani öğretim kadrosu yapar. O kadro güvenilir bir kadroysa, yani iyi ise haklıdır söyleyen. Mesela ben haklı olarak böyle diyebilirim. <laughs>
Peki ben bir genç olarak, yani 17-18 yaşındaki bir gencim. Hukuk fakültesini düşünüyorum. Peki sizin iyi olduğunuzun göstergesi nedir? Yani ben nelere bakmalıyım ki size not vermeliyim?
Şimdi aslında tabii yani her alanın iyisini o alan bilir. Ama üniversitede bir de derecelenme şeyleri var. Yani kriterleri var.
Kriterleri var.
Mesela profesör kendi alanının en son adamı sayılır. Şimdi mesela bizim şeyde, fakültede profesör sayısı çok fazla. Hatta bizdeki profesör sayısı birçok üniversitedeki sayıdan fazla, fakültedeki üniversite şeyi.
Fakültede.
Başka ölçü ayrıca bakmak lazım. Şu alandaki. Bir de isim yapmış adamlar var tabii. Yani bu isim yapmış adamlar mı alan biliyor, kendi alanı biliyor. Yani bizim mesela hukukçulara sormak lazım. <laughs>
Şimdi programdan önce hocam dedi ki ben dedi çok konuşmayı sevmem. Şimdi biz de tam tersini biliriz. Hani hukuku seçeceklerin çok konuşması lazım diye biliriz. Hangisi doğru? İkisi, yani ikisi de doğru mu?
Ne konuştuğuna bağlı tabii. <laughs> Değil mi?
Ya da doğru konuştu tamam.
Değil mi?
<laughs> Hukuk zor mu? Hani herkes seçiyor. Hukuk herkese uyar mı peki?
Uymayabilir ama şeyinin bilmiyorum, bunun bir yetenek sınavıyla girdi. Ama o yetenek sınavı denenmiş ve uygulanan bir şey yok şu anda. Yani hukuka yatkınlık var. Eğer hukuka yatkın değilsen olmuyorsun. Yani ne kadar uğraşırsan hukukçu olmuyor. O yatkınlık ne bileyim ben herhangi bir fakültede kim okutursa okutsun ikinci sınıftan itibaren hukukçular çıkmaya başlıyor. Ama onların arasında değilse diplomayı alabilirsin. Ama hukukçu olmazsın.
Anladım. Peki şimdi diyorsunuz ki antrenör iyi, teknik direktör iyi, teknik kadro da iyi ama sahaya çıkıp da oynayacak olan oyuncular.
Evet.
Peki sizin oyuncular nasıl oynar?
O yani samimi kanaatim şu, yani ben gözümü burada açmadım. Başka hukuk fakültelerindeki yetenekli çocukları burada da görüyorum.
Yani mesele yok <laughs> o bakımdan.
Peki ağır mı hukuk eğitimi? Yani o kalın kitaplarınız var sizin. Onlar ezberlenir mi? Hani analitik düşünce gücü gerekli mi?
İşte o gerekli. İşte o gerekli.
Sormak istediğim bu.
Evet, o gerekli. Zaten hukukçuluğa yatkınlık oradan başlıyor.
Matematik kısmı o.
Matematik. Mesela matematikte başarılı olanlar hukukta başarılı oluyor. Yani denenmiş bir şey bu. Benim şahsi gözlemlerim de böyle. Ezber değil tabii ki. Ezber. Bir yere kadar. Ezber düşünme demek değil ki. Yani hukuk düşünce gerektiriyor.
Peki biz mesela mimarlık için deriz ki, belki yanlış diyor olabilirim ama genel kanı şu. Mimarlık okuyacaksan hani büyük şehirde yahut da tarihi geç olan bir yerde onunla yoğrulmak için. Hukukta da böyle bir kavram var mıdır? Yani ana kıta, yavru kıta, ada ayrılır mı? Yoksa bütün müdür her?
Yani kendi ortamını yaratırsın. Yani nereye gitsen kendi ortamını yaratırsın. Ama bu adada tuttu bu iş. Yani Kıbrıs bir üniversiteler adası haline geldi. Ve bir şekilde hukuk fakültesi de burada gelişti. Her şey var burada.
Evet.
İşin aslında her şey var.
Peki yıllar önce İngiltere'den, şimdi fakültenin adını hatırlayamayacağım da, dünyaca ünlü bir fakülteydi. Onun dekanı konuk olarak katılmıştı. Dedi ki bana, bizim çocukları onların çocukları kıyaslıyorum. Sordum, hocam dedi, sizin çocuklar dedi sırf öğrenci dedi. Bizim çocuklar dedi daha biz istemeden, teklemeden dedi hukuk bürolarına gidip çalışırlar dedi. Katılıyor musunuz? Ya da çalışmalılar mı? Ne zaman çalışmalılar? Ya da siz gönderiyor musunuz?
Ha ben <laughs> valla benim kafamda ayrımı vardır. Yani akademik çalışma ile pratikteki ayrımı de kesin.
Pratikte.
Başkalarında bu kadar kesin değildir. Ben pratiğin daha sonra geleceğini düşünüyorum.
Ya önce temel
Yani önce bir kere akademik formasyon olsun, ondan sonra yani uygulamaya geçilsin. Yani o olmadan uygulamaya geçmenin bir anlamı yok gibi gelir bana.
çocuklar mesela hukuku sorduğu zaman bana iyi güzel hukuku seç ama birazcık hani özür dilerim bilmişlik tasarım derim ki bilişim hukukuna yönel ya da deniz ticareti hukukuna git.
Evet.
Bilmiyorum bu hukuklar kaç tane? Bunlar bana çok hani önemli gibi geliyor ama siz ne tavsiye edersiniz?
Şimdi hukuklar kaç tanedir sorusunun <laughs> yanıtı namütenahi. <laughs> Namütenahi.
Yani insanın ihtiyacı ne kadarsa, sorunu ne kadarsa o kadar.
Sonsuz. Sonsuz tabii. Yani bir düzenleme, yani yeterince bir düzenleme alanı oluşmuşsa işte hukuk odur.
Ama önce bir temeli kavramak lazım. Ondan sonra gayet tabii.
Üstüne bir şey inşa.
Yani o olmadan, yani anatomi bilmeden tababet yapmak gibi bir şey olur o.
Olmaz tabii. Peki o uzmanlık alanında hani çocuğun notları mı bunu belirler, şartlar mı bunu ve çocuğun ilgi alakası mı siz mi yönlendirirsiniz?
Biz yönlendirmiyoruz. Yani yahut bize bakıp yönlenenler oluyor. Yani işte kimi beğeniyorsa ona doğru bir şey. O gerçek aslında. Ama onun dışında eğilimi var. Bir de hayat şartları tabii. Nereye götürüyor? Değil mi? Ona göre belirleniyor.
Peki hukuku seçen bir öğrencinin, yani tamam seçtim, güzel bir dalı seçtim, orayı da kazandım ama ondan sonraki süreç bence çok tedirginlik gerektiren bir süreç. Yani sen sosyolojiyi okuyacaksın, ne bileyim sen felsefe okuyacaksın, sen işte her şeyi sanatı da bileceksin.
Yani her şeyi bileceksin.
Aslında büyük bir sorumluluk alıyor, öyle değil mi? Siz bunları nasıl takviye ediyorsunuz?
Her şeyi bilmesinin gerektiğini söylüyoruz. Ama kim her şeyi bilmenin anlamı şu. Her şey hukukla ilgili olduğu için her şeyi bilmek lazım.
Evet.
Ama kim ne kadar buna gayret ediyor onu bilemem. Ona bir şey diyemem.
Her dalda bir ekoller vardır. Hani bu ekoller hem tarihsel bir ekoldür hem de bir başarının ekolü olarak yansır. Mesela hani Ankara hukuk deriz yahut da İstanbul hukuk, Marmara hukuk böyle gelir. Şimdi onlarla kıyasladığınızda bir de deriz ki ya çok kalabalık amfiler.
Evet.
Hani diğer vakıf üniversiteleri küçük ama dinamik. Ne kadarı ne kadar doğru bunların? Siz onları da gördünüz, bunları da yaşıyorsunuz.
Evet. Yani ben mesela İstanbul hukuk mezunuyum. Sonra bütün meslek hayatım Ankara Hukuk Fakültesi'nde geçti.
Ben de soruyu tam sormuşum. <laughs> Üçünü de kapsıyor.
Yani aslında geleneksel olarak kalabalık eğitimidir hukuk. Yani biz de kalabalığız şu anda.
Dış ülkelerle hani işbirliği diyelim, öğretim üyesi bazında yahut da öğrencilerin. Mesela bir hukuk öğrencisi burada okuduktan sonra yurt dışında da bunu icra edebilir. Bu sorunun birinci kısmı. İkincisi şu, hukuku okuyan herkes hukuk mu icra eder? Yoksa başka hani danışmanlık mı yapar, müşavirlik mi yapar? Bir de onu sormak istiyorum.
Şimdi o ikinciden başlayayım. Şey demiştim. Her şeyi bilmek zorunda hukukçu.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla mezuniyetten sonra ne isterse yapar. Ne isterse yapar. Başka ülkelere gelirsek aslında hukuk ulusal bir şeydir ilke olarak. Mesela başka herhangi bir ülkede diploma almış kişi gelip Türkiye'de hukuk uygulayamaz. Aynı şekilde Türkiye'den mezun olundu da yani vatandaşlık esas burada. Ama yani mesela ben yurt dışına çıktığım zaman hiçbir sıkıntı çekmedim şeyden. İstanbul Hukuk Fakültesi mezunu olmak dolayısıyla.
Peki şu nasıl olur? Diyelim ki hukuka ben girmek istedim ama puanım yetmedi. Kontenjana giremedim. Ama hukuk sevgim de var. İşletmeyi veya iktisatı veya uluslararası ilişkileri kazandığım zaman belki hukukçu olamam ama hukuktan bazı dersler alarak en azından o bilgileri kendi dalımda inşa edebilir miyim, kullanabilir miyim?
Olabilir, bir de şey var tabii. Yani yüksek lisans için imkan var.
O imkan da var.
Yani geleneksel değildir bu. Yani bizde yüksek lisans ve doktora sadece hukuk mezunlarına açıktır geleneksel olarak ama işte ben öyle düşünmüyorum. Galiba şimdiki uygulamada öyle değil.
Aslında bu da bir zenginlik, değil mi?
Tabii tabii canım. Yani ne bileyim ben matematik bilen adam niye gelip hukuk okumasın? Yahut felsefe bilen birisi.
Peki bu kadar hukuk fakültesi var, bu kadar mezun veriliyor. Hocam kaliteli olduktan sonra sorun değil. Olsun mu? Yoksa hocam bu gidişat gidişat değil. Bir yerde nokta konması lazım mı?
Şimdi bu serbest piyasaya adam yetiştiriyorsak yapacak bir şey yok. Zaten böyle.
Evet.
Yani mesela herhangi bir mesleğe yani ulusal planlamayla kaç kişi gerekiyor ona göre yetiştirecekseniz o çok değişik bir şeydir o.
Evet. Hı hı.
Ama yani yetiştirdiğiniz adam hangi düzeydedir onu da bilemezsiniz daha baştan.
Tabii ki. Tabii. İşte orada fakültesi veya kişinin içindeki ışık çok önemli.
Evet. Ha, o daha fazla o.
Peki çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Daha fazla o. Harika.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Peki, çok teşekkürler.
Evet, bugünlük de süremiz burada sona erdi. Tekrar buluşmak ümidiyle esen kalın efendim.